Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber akıllı çay bardağı oynayacağız. Ama akıllı çay bardağı oynarken soruları Recep abiye de soracağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim.
Bu arada arkadaşlar, yakında başbakan olduğum bir video gelecek. Süpermarketçi olduğum videolar gelecek. Ve taksici olduğum videolar gelecek arkadaşlar. Takip etmeyi özellikle unutmayın. Ve bildirimleri açın ki anında haberdar olun. Ve hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
O zaman hemen videoya geçelim. Sizin de sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videoda sizin yorumlarınızı yaparım. Öncelikle Recep abi oyununu oynayacağım. Ona akıllı çay bardağını tanıyor musun diye soracağım.
Öncelikle böyle bir soru sorduğun için seni çok tebrik ederim değerli kardeşim. Son derece dingil bir soru sordun. Yani böyle bir soru sorulur mu ya? Cevabı hayır. Çık git bilgisayarın önünden. Çekil git bilgisayarın önünden. Bırak klavyeyi, mıravyeyi, mouse'u falan bırak.
Oo arkadaşlar, Recep abi gerçekten çok sinirlendi. Çok kötü şeyler söyledi bana. Neyse hemen akıllı çay bardağına geçelim. Daha sonra tekrar Recep abiye sorarız. İnşallah tekrar sinirlenmez. Evet, öncelikle neyi tutsam diye düşünüyorum. Acaba neyi tutsam arkadaşlar ya? Hiçbir şey gelmiyor aklıma. Şöyle bir dışarıya bakayım. Aklıma geldi, tahterevalli mi tutsam acaba? Bakalım ne kadar zeki. Uyanabilirsin akıllı çay bardağı, tuttum ben.
Bastı mı? Ha, basmadı mı daha?
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi demiş. Gerekir mi acaba? Gidiyoruz. Bence gerekir. Evet diyeceğim buna. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Bulunmaz. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi demiş.
Sen hala benim aklımda
Yani tahterevalliyi nasıl taşıyalım biz cebimizde? Bence bulamayacaksın akıllı çay bardağı bu kez. Bence o kadar da akıllı değilsin.
Ha tamam, yaklaştım.
Bu şeyin içine bir şey konur mu? Konmaz yani. Ne konacak tahterevallinin içine? Bu şeyin bir sapı var mı? Sapı yok yani. Sapı. Tutacak yeri var ama sapı yok. Bu şey yuvarlak mıdır? Hayır değildir. Bu şey dört köşesi var mıdır? Genellikle dört köşesi var mıdır bu şeyin? Hayır, bu ince uzun bir şey. Hayır, kırılmaz. Beyaz renkte de değildir bu.
Oturma odasında bulunabilir mi bu şey demiş. Bulunmaz, parkta bulunur.
Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Bence ağırdır arkadaşlar, kaldıramayız büyük ihtimalle. Çünkü küçük gibi görünse de demir yani içindeki kaldıramayız. Büyüklük olarak o dalganın içine de sığmaz. Sivri ucu da yoktur. Birine hediye olarak verilebilir mi bu şey demiş. Vallahi gidip arkadaşlar bunu sevgilinize vereyim demeyin. Bunu sizin kafanızda parçalar. Tabii ki de verilmez arkadaşlar. Yani onu nasıl söküp de götürelim verelim. Bak 20 soruyu geçti hala bilemedi. Bence bilemeyecek bu cevabı. Uzun ince bir şey mi? Evet, uzun ince bir şey, bakıyorum şuradan, evet. Hareket eder mi bu şey demiş. Aslında hareket eder. Bindikçe hareket eder yani. Su ile yıkanır mı demiş. Yani yıkarsan yıkanır. Hareketli parçası var mı demiş. Ben buna hayır diyeceğim. Kadınlar da sadece kadınlar kullanmaz. Dışarı çıkarken alınması gereken, hayır zaten dışarıda bu. Hayır bilememiş. Otomobil. Alternatif cevaplar. Penis ne ya? Penis ne alaka abi? Tövbe yarabbi. Süpürge var bir de yani. Üçü de birbirinden farklı şeyler. Bilemedin akıllı çay bardağı. O kadar da zeki değilsin. Tuttuğum cevap tahterevalli. Tahterevalli böyle mi yazılıyordu ya? Herhalde böyleydi. Tam emin değilim ama. Doğrusunu siz arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Sanırım böyleydi. Şimdi arkadaşlar bu cevabı Recep İvedik'e soracağız. Bakalım o ne diyecek. Şimdi hemen Recep İvedik oyununa geçelim.
Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun?
Tamam abi ya, heyecanlandırdın beni. Yanlış yazıyorum senin yüzüne.
Hızlı davran. Atik ol.
Tahterevalliye bindin mi hiç?
Ben hissederim arkadaş. Temiz kalpli insanım. Sen de benim gibi temiz kalplisin. Klavyeye dokunuşundan belli. O yüzden bu iş olacak. Bu iş olacak.
Duydunuz mu arkadaşlar? Garip bir cevap verdi gerçekten. Tekrar sormak istiyorum bakalım.
Bu iş oldu bil. Ha, bak buraya yazıyorum. Bu iş oldu bil. Kesinlikle oldu bu iş. Kafana takma. Yürü git devam et.
Tamam o zaman hemen devam edelim arkadaşlar. Akıllı çay bardağına geri dönelim. Yine aynı şekilde yapacağız. Önce akıllı çay bardağında yapacağız. Daha sonra Recep abiye döneceğiz.
Ama burayı birazcık hızlandıracağım. Sıkılmamanız için bazı sorulara atlayacağım yani. Bu sefer ne tutsam diye düşünüyorum arkadaşlar. Acaba şeyi mi tutsam? Roblox'u tutacağım sanırım bu sefer. Bakalım Roblox'u bilecek mi? Çok merak ediyorum. Bileceğini de sanmıyorum çünkü nesneleri biliyor daha çok. Ortalama bir mutfakta Roblox bulunmaz. Yani insan havaya kaldırabileceği bir şey mi bu diye sormuş. Yani Roblox'u kaldırabilir miyiz?
Sen düşün düşün. Otur otur.
İçinde bir sürü oyun var. Kaldıramayız herhalde.
Sen rahat ol, ben beklerim. Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Yani Roblox'u kullanırken elimizde tutmak gerekir sanırım. Emin değilim mi desem acaba bilmiyorum. Ya da hayır diyeceğim arkadaşlar. Hayır diyeceğim.
Bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Yani Roblox'un logosunu düşünürsek aslında dört köşesi var Roblox'un logosunu. O yüzden evet diyeceğim.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur.
Roblox'un içine bir şey konulur mu demiş. Mantıken aslında oyun yapıp içine koyuyoruz. Bence konulur yani. Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu demiş arkadaşlar. Yani düşünürsek aslında Roblox'un içinde Robux var biliyorsunuz ki o veriliyor hediye olarak. Ama Roblox hediye olarak verilir mi? Yani orası ayrı bir şey. Ne desem bilemedim yani. Emin değilim diyeyim en iyisi bundan. Evet arkadaşlar, şimdi düşünüyor bakalım buldu mu?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Kur'an mı? Kur'an ne alaka abi? Satranç yapboz. Alternatif cevaplar. Birbirinden farklı cevaplar vermiş. Zaten Roblox'u bulacağını zaten sanmıyordum.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Bakalım şimdi Recep İvedik'e soracağım, o ne diyecek? Roblox oynadın mı diyeceğim arkadaşlar. Şimdi acaba ne diyecek?
Zaman her şeyin ilacı arkadaş. Bir yıl geçer, 2 yıl geçer, bu konunun hiç önemi kalmaz. Ben sana diyeyim. O yüzden pek takılma.
Evet, yine Recep abi kendine düşeni yaptı ve yine garip bir cevap verdi. Bir daha soracağım ama farklı bir soru olarak soracağım. Roblox'u biliyor musun diye soracağım.
Bak ben sana diyeyim pişman olacak gibi duruyorsun ama tam da bilemiyorum. Ama pişman olacak gibi duruyorsun. Kesin pişman olacaksın. Öyle bile durmuyorsun. Kesin pişman olacaksın.
Roblox'u biliyor musun diye soruyorum arkadaşlar. Kesin pişman olacaksın diyor. Gerçekten çok güzel bir cevap. Rastgele olarak cevaplar veriyor.
Hadi oğlum.
Recep İvedik'e şunu soralım bakalım. Bunu bilebilecek mi?
He bak şimdi bunu ben de bilemedim ya. Bir saniye bekler misin canım? Salabi! Salabi! Arkadaşın sorusunun cevabı ne o? Ne olacak? Yok mu? Olmuyor mu? He olmuyormuş.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.